Sayın Kaymakamım, Sayın Kaymakam Refikim, Sayın Garnizon Komutanımız, Sayın Belediye Başkanımız, Sayın Cumhuriyet Başsavcımız, değerli misafirlerimiz ve sevgili öğrencilerimiz. Bir milletin ruhunun canlandığı, ben varım diyerek umut ışığı yaktığı gündür yirmi üç Nisan. Bizler yüz dört yıldır aynı ışıkla aydınlanıyor, aynı ruhla yaşıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz dördüncü yıl dönümü kutlamamıza, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımıza, küçüğümüzle el ele, büyüğümüzle omuz omuza olmaya, coşkumuzu paylaşmaya, yüceltmeye hoş geldiniz.
Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun.
Milli irade ve bağımsızlığımızın simgesi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüz dördüncü kuruluş yıl dönümüne ulaşmanın heyecanıyla bir yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı daha sevinç ve coşkuyla kutluyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Milli irade ve bağımsızlığımızın simgesi olan, milletimiz için bir dönüm noktası olan bu tarih Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından geleceğimizin teminatı olarak çocuklarımıza armağan edilmiştir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu kutlu günü çocuklara armağan etmesi, yarınlarımıza emanet edeceğimiz geleceğimizin teminatı çocuklarımıza verdiği değeri, inancı ve güveni göstermektedir. Dünyadaki tek çocuk bayramı olan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın kutlandığı yirmi üç Nisan, aynı zamanda dünyadaki sevgi, dostluk ve kardeşlik bağlarının güçlendiği gündür. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir ilkesiyle taçlanan bu kutlu günde, göğsümüz mukaddes vatanımıza emanet edeceğimiz çocuklarımıza duyduğumuz inanç ve güvenle kabarmaktadır.
Aydınlık geleceğimizin aydınlık yüzü sevgili çocuklar. Sizler milletimizin en içten duası, yarına bakan yüzü, geleceğe olan sözüsünüz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümünü kutladığımız bu yılda istikbale emin adımlarla ilerlerken sizlerin ışıl ışıl gözlerinizde gördüğümüz kararlılıktan ilham almaktayız. Gelecekte dünyamız için atacağınız adımların bizimkilerden daha büyük olacağına inanıyoruz. Biliyoruz ki sizler yakın gelecekte ülkemizin yönetiminde söz sahibi olarak aziz milletimizin ufkunu aydınlatacak, güçlü Türkiye'mizi omuzlarınızda yükseltecek ve tüm dünyanın barış ve kardeşliği için tereddüt göstermeksizin çaba sarf edeceksiniz. Şehit kanlarıyla sulanan bu cennet vatanın sahipleri sizlersiniz. Bu bilinçle sizler okuyan, araştıran, düşünen, sorgulayan, bilimi ve teknolojiyi yararlı bir şekilde kullanan, milli ve manevi değerlerimize, milli birlik ve beraberliğimize sahip çıkan, koruyan, savunan, yaşayan ve yaşatan bir nesil olacaksınız. Her biriniz çok değerlisiniz ve sizlerin daima yanınızda olacağımızdan hiç şüpheniz olmasın.
Bahçelerdeki bütün ağaçlar, leylekler yuvalarına döndü, toprak ısındı, uyandı karıncalar, çoluk çocuk yollara döküldü. Bak bugün sevinç içindeyiz hepimiz, bayraklarla süsleniyor balkonlar, caddelere taklar kırılıyor, bizim marşı çalıyor bandolar. Nasıl sevinmeyelim geldiğine, okulda bayram, evde bayram, sokakta bayram.
En büyük emaneti, yüzüncü yılında Cumhuriyeti. Özgür aydınlık Türkiye. Umuduyuz, bekçisiyiz, yarınlarıyız.
Ey mavi gökleri, beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gençliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrak, senin destanını okudum, senin destanını yaşadım. Sana benim gözüm bakmayanın mezarını kazacağım.
Oyna, kollar çubuk olacak. Horonda oynayanlar daha dik oynayacak. Horonda oynayanlar daha dik oynayacak.
Gelincikler gibi al al bayraklar, evlerden sarkıyor, göklerde dolu. Nabızlar pek hızlı, coşkun yürekler, sanki arslan bugün her Türk'ün oğlu. Şu mini miniler, tombul yanaklı, yerlerinde bile duramıyorlar. Hepsinin elleri çifte bayraklı, gözlerinde şimşek şimşek sevgi var.
Yandım Ayşem, o yar benim değil mi? Ah yandım Ayşem, o yar benim.
<laughs>